Evet, bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Squid Game'in ilk teaser'ı yayınlandı. Yeni sezonla ilgili birkaç tane teori videom olacak ancak şimdilik teaser'da gördüğümüz, yani önümüzdeki sezon olacak garanti şeylere bir göz atalım.
Hello? Who is calling? Hello? 아빠?
Bana göre Squid Game'in ikinci sezonu birinci sezona göre oyunlar bakımından çok daha iyiydi. İlk sezonda oyunlarla yeni tanışıyorduk ve eğlendiğimizi söyleyebilirim. Ancak ikinci sezonun oyunları çok daha akılda kalıcıydı. Hatta Atlı Karınca oyunundaki müzikten ne kadar nefret ettiğimi bilirsiniz. Çünkü tekrar tekrar çalan şarkı gerçek anlamda beyninizi kazınıyor. Buna göre bakarsak ikinci sezonun oyunları birinci sezona göre çok daha iyiydi. Ancak önemli olan şey finalde yaşanan Gi-hun olayı. Evet, üçüncü sezonu bekliyoruz ancak beklememizin en büyük sebebi bu yarıda kalmıştık aslında. Zaten Squid Game'in üçüncü sezonunun yeni teaser'ı da tam olarak bu anın devamında başlar. Görevliler bir tabutu oyuncuların ortak odasına doğru taşıyorlar. Oyuncular tabutu açtıklarında içinde Gi-hun'u bulurlar. Birkaç saniye sonra Gi-hun uyanıyor ve kendini yeniden oyunların içinde buluyor. Bu durum ikinci sezonun sonunda arkadaşını yani Junbei'yi kaybeden Gi-hun için gerçekten önemli bir şeydi. Bu yarışma ahlakını, sevdiklerini, hatta en yakın arkadaşlarını bile elinden aldı onun. Evet, Gi-hun'un oyunlara geri döneceğini biliyorduk ancak üzücü bir şey var ki teaser gerçek anlamda çok açık. Yani beklediğimden daha fazla şey gösterdiler ve bu açıkçası beni rahatsız etti. Mesela bu videoda detaylı bir şekilde konuşmak istemiyorum ancak neredeyse sezonu ele alacak kadar bilgiye sahibiz. Buna birkaç örnek şöyle detaylıca vereyim. Mesela Gi-hun'un hikayesinin Squid Game'de mutlu bir sonla noktalanması genelde fanların isteyeceği bir şeydi. Yayınlarımdan bilirsiniz, en baştan beri Gi-hun'un ölmesi gerektiğini söylüyorum. Finalde Gi-hun ölmeli. Tekrar ediyorum. Ölmeli. Çünkü bu adam üçüncü sezona giriyor ve üçüncü kez oyunu oynayacak. Yani artık hayatta kalması hem de mantık açısından doğru olmaz. Birinci sezonda tüm düşmanlarının ve dostlarını korkunç bir şekilde ölümlerini izledi. Ardından yeni bir oyuncu grubunu kurtarmak için oyunlara geri döndü ve karakter evrimiyle birlikte yine birçok insanı kaybetti. Ve yeni gelen teaser'dan da görüyoruz ki Gi-hun'un sembolik ölümü muhtemelen Frontman ile karşılaşmasından hemen sonra olacak. Belki de ikili arasında duygusal bir an bile görebiliriz. Gi-hun Squid Game'in merkez karakteri ve şu ana kadar hikayenin gerektirdiği şekilde onun hayatta kalmasını gördük. Ancak dizi sona erdiğinde bu anlatının ona artık ihtiyacı olmayacak ve oyunların final turunda veya başka bir isyan sırasında belki de bu kez Frontman tarafından öldürülebilir.
Gi-hun'un hayatının duygusal bir ölümle sonlanması diziyi iki şekilde yönlendirebilir. Ya oyunlarda daha önceki pek çok kişi gibi ölecek ve bu dünyanın ezici umutsuzluğu hakkında bir sonuç doğuracak. Hatırlayalım, ilk sezonda yaşlı amcamız da bu konu hakkında bir iddiaya girmişti ve iddiayı kazanmıştı. Ancak yaşlı amca bunu göremeden dünyanın kötü bir yer olduğunu bilerek ölmüştü. İşte bu sefer durum tam tersine dönebilir.
고마워. 나랑 같이 해줘서.
Şimdi ikinci seçeneğe geçelim. Ya da diğer oyuncuları kurtarıp oyunları durduracak. Böylece en azından yaşadığı her şeyin insanları bu şekilde işkenceden kurtaran daha iyi bir geleceğe adanmış olduğunu ima edecek. Ancak herkesi kurtarsa bile hayatta kalacağını pek düşünmüyorum açıkçası. Muhtemelen belki de bebeğin doğumu sırasında hayatını feda edebilir. Tıpkı deli kadının söylediği kehanette olduğu gibi.
네 명줄이 타고난 것보다 더 긴 이유가 있었구나. 네 놈이 여기까지 끌려온 이유가 있었어.
Onların kaderi birbiri için yazılmış. Evet, ben karakterin ölmesi gerektiğini düşünen taraftayım ancak güzel bir ters köşede görebiliriz. Ya eğer Gi-hun ikinci sezon finalindeki olaylardan sonra tamamen yıkıldı ve artık acımasız bir insan haline geldiyse, işte o zaman oyunları kazanmak ve daha fazla para kazanmak isteyen bir karakter görebiliriz. Ayrıca Gi-hun'un yeni frontman olacağına dair popüler bir teoride bulunuyor. Bunu kanalda daha önce anlatmıştım. İşte o durumda tam olarak buraya bağlanabilir. Ama unutmayalım, eğer Gi-hun'un frontman olmasını istiyorsak bu sefer de Ino'yu öldürmesi gerekecek. Çünkü sembolik olarak bir el alma gibi bir muhabbet olacak. Bu teaser bize o kadar çok şey verdi ki az önce de söylediğim gibi fazlaydı. Yani olmaması gerektiği kadar verdi. Mesela katliam olacağını artık rahat bir şekilde söyleyebiliriz. En basitinden turnuvadan sadece bir oyuncunun sağ çıkabileceği bir durumda eğer oyuncular yeni sezonun sonunda başka bir isyan başlatmazsa muhtemelen tüm favori karakterlerimiz ölecek. Bu muhtemelen dediğim kısım sadece bazı karakterler için geçerli. Mesela teaser bize açıkça anne ve oğuldan birisinin öleceğini gösterdi. Eğer hatırlamıyorsanız bu anne ve oğul birbirlerine danışmadan turnuvaya katılırlar ve ikisi de aynı amaçla yarışmaya başlarlar. Ve en başından beri biz yalnızca birinin hayatta kalacağını biliyorduk. Ve bu da onların hikayesini daha da gerilimli hale getiriyor. Anne ve oğul Squid Game'in ikinci sezonunda birkaç kez ölümün eşiğinden döndüler. Hatta oğlu annesini sattı bile diyebiliriz. Aslında ben ölümlerinin ikinci sezonda olmasını bekliyordum. Fakat bölümler ilerledikçe üçüncü sezona kalacağını anlamıştık. Ve teaser'da bize vaat ettiği bu trajediyi verdi. Oyuncular bir makineden kırmızı ve mavi topları alırlar. Bu topların gelecekteki bir oyun için hangi takıma ait olacaklarını belirlediğini gördük. Ben bunun detaylarını bir önceki videoda açıkladım. Ne yazık ki anne ve oğul farklı renklerde topları alırlar. Bu da onları birbirlerine karşı karşıya getirir. Bu durum ikisinden birinin ölümüne yol açabilir.
Bu da hayatta kalan için tamamen yıkıcı bir gelişme olacaktır. Ayrıca bu ekiplerde başka karakterler de var. Yani anne ya da oğul fark etmezsizin kimi kaybedersek aslında birden fazla insanın diziden ayrılması anlamına geliyor. Ancak bunu daha sonra detaylı bir şekilde anlatacağım. Yani başka bir videonun konusu. Şimdi gelelim teaser'ın bize fazladan verdiği o duruma. Annenin ağladığı üzücü bir sahne görüyoruz. Bu da kesinlikle bize birinin öldüğünü gösteriyor. Atlı Karınca oyunundaki olaydan sonra Squid Game'de annenin oğlundan daha uzun süre hayatta kalması bizi şaşırtabilir. Kendisini oğlu için kesinlikle feda ederdi. Fakat onları ayrı takımlara koyarsak kendi oğlunu koruyamaz.
저기요. 저도 같이 하게 해주세요.
아, 미안해. 우리가 다섯 명이 다 차가지고.
도와주세요. 아이가 있어요.
Mesela önceki videonun yorumlarında aslında ölenin hamile kız olduğunu, yani iki yüz yirmi iki numara olduğunu söylediniz. Ancak bilmiyorum, bana pek mantıklı gelmedi. Muhtemelen oğlu öldü ve artık kendisi de yaşamak istemeyecektir.
아이고 이놈아! 야, 이놈 새끼야!
엄마! 아니, 엄마가 여기 어떻게?
내가 할 소리여. 네가 여기 왜 들어왔어?
왜 이리 창피해.
창피? 어? 너 창피한 줄 아는 놈이 이런 데 또 기어 들어와?
집에.
Ayrıca oğlunun ölmesi demek ilginç bir şekilde sevdiğimiz bir iki karakterin ölümünün daha geleceğini gösteriyor. Evet, az kaldı. Önümüzde bir buçuk ay kadar var. Bekleyip göreceğiz. Siz de o sırada teorilerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Ben de videolarda okuyayım. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.